Merhabalar, Umut Gayrimenkul'den ben Özlem Demirkaya ve kamera arkasında eşim Umut Demirkaya ile beraber bugün sizlere Didim Hisar Mahallesi'nde bulunan üç artı bir bitişik nizam, iki tanesi ön tarafta, iki tanesi arka tarafta olmak üzere olan dubleks villalarımızdan bir tanesini sizlere sunmak için geldik arkadaşlar. Diğer tarafta olan iki villamız havuzlu, bu cephede olan iki villamız bahçe kullanım alanı ve gerçekten büyük bir bahçe kullanım alanına sahip. Şey, L şeklinde gelen bir bahçe var.
Aa, şey buradan araç otoparkınız var. Aracınızı şöyle içeri alabilirsiniz arkadaşlar.
Kesinlikle öyle.
Burası araç otopark alanınız.
İster havuzlu ve ister havuzsuz olarak tercih edebilirsiniz.
Evet, bunun fiyatı sekiz yedi yüz elli arkadaşlar. sekiz milyon yedi yüz elli. Havuz olan sekiz dokuz yüz elli.
Kesinlikle öyle. Dediğim gibi bahçemiz L şeklinde konumlandırılmış. Diğer villalarımızın geçişi bu tarafta. Ama isterseniz siz buraya bir tel örgüyle bir mahremiyet sağlamak istiyorsanız yapabilirsiniz. Burası birazdan göreceksiniz. Salondan çıkışımız mevcut. Yani buraya yemek masanızı rahat bir şekilde koyabilirsiniz. Ne oldu?
Buradan deniz görünüyor da.
Evet, komple çarşaf gibi görünüyor hem de.
Şurası deniz manzaralı ama bayağı görünüyor aslında.
O karşıda görünen çok bilindik Didim'deki eski otellerden bir tanesi.
Evet, Satur plajı orası.
Ya ben şu an olduğum yerden çok güzel görüyorum.
Senin boyun yüksek kız, ondan görüyor.
<laughs> Canımsın. De, yani bah- gerçekten güzel bir bahçeye sahip ama villanın içi de güzel.
Ya bahçe alanı çok geniş gerçekten arkadaşlar. Hani bayağı büyük bir bak. Şuradan başlıyor şu köşeden.
Ve tamamıyla, çok özür dilerim, ve tamamıyla doğayla iç içesiniz arkadaşlar.
Tamamen size ait. Evet evet.
Kuş sesi.
Hisar'ın en yüksek bölgesi yani burası. Çarşıya pazarda bir kilometre mesafedesiniz ayrıyeten.
Aynen öyle. Evet.
Çok uzak değil yani.
Buyurun villamıza. Yine zilimizi çalarak girelim. Size bir koridor karşılıyor. Bu katta açık mutfaklı salonumuz. Aynı zamanda da bir ortak W C'miz var arkadaşlar. Açık mutfaklı salona geldiğimizde az önce söylediğim alana yine buradan bir çıkışınız mevcut. Ve hani e, eşyalarınızı rahat bir şekilde sığdırabileceğiniz bir alana sahip. Onun dışında her iki taraftan da bahçeye çıkışı var. Hem bu taraftan hem bu taraftan olarak. Mutfak da çok güzel bir şekilde bu cepheye konumlandırılmış. L E D'lerle de aydınlatma yapılmış. Tavana kadar olduğu için ne diyoruz? İtalyan mutfak diyoruz biz bunlara. Doğru mu Umut Bey?
Tabii tabii Özlem abi söylerse de yanlış olur mu hiç?
<laughs> T V ünitesi.
Salon çok büyük güzel ya. Evet. Hani kırk metrekare yakın.
Evet bak, T V kısmını oraya koymuşlar. T V oraya koyduğunda şuraya şu şekilde bir L koltukla masanızı dışarı koyduğunuzda şahane bir oturma salonu dizayn edebilirsiniz arkadaşlar. Ve bolca depolama alanı var. Yani öyle şey değil. Nasıl söyleyeyim size? Güzel bir görsel şölen oluşturmuş.
Ya renkleri de güzel olmuş, uyumlu olmuş.
Evet. Kapılarla beraber.
Ben kahve tonları çok sevmem ama güzel olmuş.
Bu değişik bir kahve. Yani güzel bir kahve.
Hmm.
Sütlü kahve gibi.
Yani şuradan da şey bahçe çıkışınız var arkadaşlar. Hem şu taraftan var bahçe çıkışınız. Hem burada var, o yüzden gayet ferah. Güzel bir ev.
Ortak V C'mizi de gösterelim Umut. Oradan üst kata beraber bakalım.
Sen çık ben gösteririm.
Tamamdır. Bekliyorum ben sizi üst katta.
Ortak V C'miz burası arkadaşlar. Şöyle devam ediyor. Arka depoda kullanabilirsiniz. E, çamaşır makinesi için yer bırakılmış. Oraya koyabilirsiniz. Şöyle döneyim ben. Oradan da yukarı çıkalım.
Merdivenlerimizde led aydınlatmalar kullanılmış, onu söyleyelim. Yine yukarı kata çıktığınızda sizi bir koridor karşılıyor. üç adet yatak odamız var burada. İlk odamıza başlayalım. Ee, odaların olduğu kısımlarda parke kullanılmış. Yatak başlıklarının önünde de sportif bir aplikle güzel bir dizayn yapılmış arkadaşlar. Aynı zamanda spotlarla da
Şeyi unuttuk o yüzden bütün camlarda gene kepenk sistemi var arkadaşlar. Otomatik kumandaya bastığınızda kapanıp açılıyor. Söylemeden geçmeyelim onu.
kesinlikle öyle. Hemen karşımızda ortak kullanım bir banyomuz, V C'miz mevcut, onu da gösterelim.
Ama gayet büyük ve güzel. Burada da çamaşır makinesi için yer ayrılmış.
Lavaboyu bile çok güzel kullanmış. Yani öyle sıradan bir şey kullanmamış.
Bravo, çok güzel. Şurayı göstereyim ben de özel balkonda bitiririz gel. Oda da gayet büyük.
Tamam.
on beş on altı metrekare arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Buradan da balkona çıkışımız mevcut. Diğer odadan da çıkışımız mevcut. Yine yatak başlıkları kısmı. Yani yatağı bu şekilde dizayn edip dolabınızı o köşeye koyduğunuzda size yine yeterli bir alan kalıyor. Ve dediğim gibi ben şu an buradan bile denizi çok rahat bir şekilde görebiliyorum arkadaşlar. Diğer odamıza da bakalım. Koridorda yine spot lambalar kullanılmış yukarıda. Evet, bu da bir sonraki odamız. Yani üç artı bir açık mutfaklı, sekiz milyon yedi yüz elliden başlayan fiyatlarla ister havuz.
sekiz yedi yüz elli, havuz olursa sekiz dokuz yüz elli.
Aynen öyle.
Arada iki yüz lira fark var sadece.
Kesinlikle öyle. Şimdi bu balkona çıkın.
Bu tarafa da geç bakalım. Deniz görünüyor mu? Ha.
Görünüyor mu derken?
Hah.
Lütfen. <laughs>
Bak şu gördüğünüz Sağ plajı arkadaşlar. Büyük Anadolu Oteli'nin orası yani.
Şu kısmı da gösterir misin?
Burası da hep açık arkadaşlar. Hisar'ın en üst tarafları burası. Yani burada yapılaşmalar başladı tabii, yakında buralarda olacak. Ama en yüksek konumdasınız şu an. Hisar'ın en yüksek konumu. Doğayla baş başasınız.
Didim Hisar Mahallesi'nin üç artı bir ister havuzlu ister havuzsuz villalarımızdan bir tanesi kesinlikle sizin olmalı. O yüzden ne yapıyoruz? Umut Gayrimenkul ile iletişime geçiyoruz. Hoşça kalın.